Sizi yaratan da biziz. Dünyaları yaratan da biziz. Yeryüzünü sizin için döşek kılan da biziz. Dağları kazık gibi çakan da biziz. Size uykuyu veren de biziz. Sizi eşler halinde yaratan da biziz. Her şeyi yapan biziz. O halde neden siz bize itaat etmiyorsunuz? Her şeyinizi veren biz olduğumuz halde, yaratan ve idare eden, kainatı idare eden sizi mi idare edemeyecek? Kainatı bakın ne güzel idare ediyor. Hiç bozulmayan bir nizam meydana getirmiş. Hiç bozulmayan bir nizam. Kainatı idare eden sizi mi idare edemeyecek? Allah Azze ve Celle her şeyin bir ilim dahilinde olduğunu anlatmak istemektedir. Her şeyi bilen bir Allah. Dolayısıyla sizi tekrar yaratması onun için zor olabilir mi? Her ihtiyacınızı düşünmüş olan bir Allah, uyku ihtiyacınıza varana kadar, psikolojinizi muhafaza etmek için, rahatlayabilmeniz için geceyi yaratan, uykuyu yaratan Allah ve geceyi size bir örtü kılmadık mı? Bütün bunları kim yaptı? Siz mi yaptınız, Allah mı yaptı? Burada hem Allah Azze ve Celle kendi kudretini anlatmaktadır, hem ahiretin böyle bir kudret sahibi için kolay olduğunu anlatmaktadır. Tekrar yaratmanın onun için kolay olduğunu anlatmaktadır. Diğer taraftan da tevhide bir delil olarak bunları sunmaktadır. Madem ki bütün bunları yapan biziz, o zaman siz kimsiniz? O halde neden Allah'a değil de insanlara itaat ediyorsunuz? O itaat ettikleriniz mi daha iyi biliyor, Allah mı? O itaat ettikleriniz mi daha yetkili, Allah mı? Bu dünyalar o itaat ettikleriniz tarafından mı yaratıldı, Allah tarafından mı yaratıldı? Bu kadar ilim sahibi olan size kanun koymayı mı bilemeyecek? Bütün bu gördükleriniz Allah'ın ilmini ve kudretini ispat ettiğine göre o halde siz neden şüphe ediyorsunuz?